Merhaba Canım Hocam Akademi'ye tekrar hoş geldiniz gençler. Nasılsınız? Yine bir İnkılap Tarihi dersi. Gene taze taze sorularımız var. Evet, kimler var bakalım? Merhaba, iyiyim, teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız? Bakalım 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 başka kimler var? Merhabalar, merhaba. Kese para burada mı? Kese parayı merak ediyorum. Evet. Merhabalar. Teşekkür ediyorum. Ben çok iyiyim. Sizleri de böyle görmek daha çok mutlu ediyor bize. Evet. Umarım kese para gelir. Onu bekliyorum. Evet, o zaman sorularımıza başlayabiliriz gençler. <clears throat> Bakalım. Bir tane Osmanlı'nın savaşa girmesiyle ilgili sorum var. Mehmet Çınar. Okudum, oldu mu? Çınar değil mi? Tamam. Merhabalar. Evet. Siyasi birliğini geç tamamlayan Almanya, gelişen sanayisi için ham madde ve pazar arayışına girişti. Yani sömürge arayışına girişti. İngiliz sömürgeleri Almanya için iyi bir kaynak olacaktı. İngiliz sömürgelerini ele geçirmek için bu topraklarda yaşayan Müslümanları yanına çekmeyi amaçladı. Ve bu nedenle Osmanlı'yı kendi yanında savaşa sokmak istedi. Şimdi hatırlayın, Osmanlı'nın kendince sebepleri vardı savaşa girmek için. Almanya'nın da kendince nedenleri vardı Osmanlı'yı yanında savaşa çekmek için. Evet, burada sadece bir tanesinden bahsedilmiş. Ve demiş ki yukarıda verilen durumda Almanya'nın Osmanlı'yı yanında savaşa sokmak istemesi Osmanlı'nın hangi özelliğine bağlıdır demiş. Şimdi belli özellikleri var ki Osmanlı'nın, Osmanlı yanında istiyor değil mi Almanya? Hemen bakalım. Sahip olduğu jeopolitik konum. Evet, Osmanlı Devleti İngiliz sömürge yolları üzerindeydi. Evet, jeopolitik konumu önemliydi bu nedenden dolayı Almanya için. Ama bize burada bence asıl sormak istediği bu değil. Değil mi? Evet. Ekonomisinin iyi bir durumda olması. Gençler zaten şu gibi ibarelerden direkt uzak durun. Osmanlı'nın ekonomisinin iyi olması, Osmanlı'nın teknolojisinin ileri düzeyde olması gibi cümleler yanlış cümlelerdir. Çünkü Osmanlı'nın o dönemde ekonomisi de iyi değil, teknolojik olarak ileride bir durumda da değil. Tamam? Bu nedenden dolayı bunu da eliyoruz. D şıkkına bakalım. Nüfusunu asker olarak kullanması. Evet, Osmanlı'nın kişi çoğunluğundan faydalanmak istedi Almanya. Asker çoğunluğundan bunu kullanmayı istedi, dedi ki en azından silahlandırırım ve asker olur elimde dedi. Ama burada da bence bahsettiği olay bu değil. Ne diyor burada? Diyor ki İngiliz sömürgelerini ele geçirmek için bu topraklarda yaşayan Müslümanları yanına çekecekti. Pekala bu Müslümanları kimin gücüyle kendi yanına çekecekti? Halifenin gücü değil mi? Halifelik de Osmanlı Devleti'nde. Bu nedenden dolayı cevabımız C şıkkı oluyor. Var mı? Merhaba Kesapara. Evet, var mı soruyu anlamayan, bu soruyla ilgili soru sormak isteyen? Evet. Kesapara, ben buraya 53 kesapara yazacağım. Mesaj alınmıştır umarım. Alt mesaj. Evet, sanırım soruyla ilgili bir sorumuz yok. O yüzden diğer soruya geçebiliriz. Evet, bakalım. Der ki, herkes görebiliyor. Evet. Londra Konferansı 1. İnönü galibiyetinden sonra İtilaf Devletleri tarafından toplanmıştır. Amaçları Sevr Antlaşması'nı yumuşatarak TBMM'ye kabul ettirmektir. Sevr Antlaşması'nı yumuşatarak. İtilaf Devletleri anlaşmazlık yaratıp bunu kullanmak için İstanbul Hükümeti ve TBMM'yi birlikte konferansa çağırmıştır. Hani amaç neydi burada? İstanbul Hükümeti'ni alacaktı, TBMM'yi alacaktı. Bunları birbirine düşürecekti. O engameden yararlanıp Sevr'i kabul ettireceklerdi bunu bize. Ancak İstanbul Hükümeti TBMM'yi halkın gerçek temsilcisi olarak belirtince konferans amacına ulaşamamıştır. Der ki, verilen bilgilere göre yargılardan hangilerine ulaşılamaz? Evet. Der ki, İtilaf Devletleri konferansta amaçlarına ulaşmıştır. Ulaşıyorlar mı? Zaten açık açık burada demiş değil mi? Konferans amacına ulaşamamıştır demiş değil mi? Bu nedenden dolayı birinci maddeye ulaşabiliyoruz. Ulaşabildiklerimize tik koyalım. Tamam. Artı gençler, soruları çözerken bunlara dikkat edin. Çünkü işte doğru olanlara tik koyup sonrasında hani geçen soru çözümlerinde de söylemiştim. Soru köküne dikkat etmeyip yanılgıya düşebiliyorsunuz. Ulaşabildiklerimize tik koyuyoruz. TBMM İtilaf Devletleri tarafından tanınmıştır. Gençler, Londra Konferansı'nın özelliği şudur. İtilaf Devletleri TBMM'nin hukuki varlığını ilk defa tanımıştır Londra Konferansı ile. Çünkü onu bir güç olarak kabul edip görüşmeye çağırıyorlar. Tamam. Bu nedenden dolayı buna da ulaşılabilir. Evet. Der ki üçüncü maddemiz. Kurtuluş Savaşı'nı TBMM kazanmıştır. Verilen bilgide Kurtuluş Savaşı ile ilgili bilgi var mı? Yok. Ki siz zaten Kurtuluş Savaşı'nın Büyük Taarruz'dan sonra bittiğini biliyorsunuz. Burada sadece birinci İnönü'den bahsetmiş değil mi? Bu nedenden dolayı üçüncü maddeye ulaşamıyoruz.
Kurtuluş Savaşı dediğimiz olay bizim Doğu, Güney ve Batı cephesinin tamamı. Tamam, bu ayrıntıyı sakın unutmayın. İtilaf devletleri kendi çıkarları doğrultusunda davranmıştır. Söylenebilir mi? Elbette ki söylenebilir. Çünkü kendi amaçları ne? Bize Sevr'i kabul ettirmek. Diyorlar ki tamam birazcık işte yumuşatalım edelim bir şekilde bunu biz TBMM'ye kabul ettirelim değil mi? Buna da ulaşılabilir. İstanbul hükümeti İtilaf devletleri karşısında TBMM'yi tanımıştır. Hemen bakıyoruz. Tanımış mıdır? Evet, burada ne diyor? Halkın gerçek temsilcisi olarak belirtmiştir diyor. O zaman burada tanımıştır oluyor. Evet. Hangisine ulaşılamaz o zaman? Evet. Soruda bir problem var değil mi? Ben mi yanlış hocam? Ben mi yanlış acaba gördüm soruyu?
Bakıyorum hocam.
Gençler, İtilaf Devletleri Konferansı amaçlarına ulaşmıştır diyor. Ulaşamamıştır. Çok pardon.
Evet.
O hemen işte böyle ufak hatalar.
Sev.
Tamam. İtilaf Devletleri konferansta amaçlarına ulaşmıştır. Hayır, ulaşamamışlardır. Çünkü ulaşamamıştır diye söylemişiz. O yüzden buna ulaşamıyoruz gençler. Çok pardon. Doğal olarak cevabımız ne oluyor? Bursa 1 ve 3 oluyor. Var mı sıkıntı? Evet. Var mı sıkıntı gençler soruda? Evet. Yok, bir anda şuradan gözümden şey kaçınca dediğim gibi benim tamamen şuradan gözümden kaçmış tamamen. Aradaki bağlantıyı kuramamışım. Cevabımız 1 ve 3. Var mı problem soruda? Yok. Evet. O zaman diğer soruya geçebiliriz. Uzun bir soru. Hadi bakalım. Manastır Askeri İdadisi ile ilgili bir soru. Manastır Askeri İdadisi'nde Mustafa Kemal'i en çok etkileyen arkadaşlarından biri olan Ömer Naci ona edebiyat ve şiir merakı aşılamıştır. Bu konu ile ilgili kendisine ikazda bulunan kitabet öğretmeni Alay Emini Mehmet Asım Efendi ile arasında geçen diyaloğu daha sonra Ali Fuat Paşa'ya şöyle anlatmıştır. Eğer kitabet hocamız imdadıma yetişmeseydi ben de şair olup çıkacaktım. Çünkü hevesim vardı. Asım Efendi bir gün beni çağırdı. Bak oğlum Mustafa dedi. Şiiri filan bırak. Bu iş senin iyi bir asker olmana mani olur. Diğer hocalarımla da konuştum. Onlar da benim gibi düşünüyorlar. Naci ileride belki iyi bir şair ve hatip olabilir. Fakat askerlik mesleğinde katiyen yükselemez. Hocamın ne kadar haklı olduğunu hadiseler ispat etti. Çok arzu ettiği halde Naci Erkan-ı Harp zabiti olamadı. Yani asker olamamış. Tamam. Evet. Yukarıda verilen duruma göre diyor aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Ulaşılamaz. Hemen bakıyoruz.
Edebiyata daha meyilli olması Ömer Naci'nin askerlikteki başarısına engel olmuştur. Ulaşabiliyor muyuz? Evet, ne diyor? Çok istemesine rağmen diyor asker olamadı. Bu nedenden dolayı A şıkkına ulaşabiliyoruz. Bize ulaşılamadı soruyor. <clears throat> Hocaları Mustafa Kemal'in iyi bir asker olacağına inanmışlardır. Söyleyebiliyor muyuz? Elbette ki ne diyor? Hocalarımla da konuştum diyor. Onlar da benim gibi düşünüyorlar diyor. Edebiyata devam edersen asker olamayacaksın ama onlar da senin iyi bir asker olacağını söylüyor diyor. Değil mi? Bu nedenden dolayı B'ye de ulaşabiliyoruz. D'ye atlayalım. Mustafa Kemal hocalarının tavsiyelerine uymuştur. Uydu mu? Elbette ki uydu ki en sonunda zaten iyi bir asker olarak karşımıza çıkıyor değil mi? Bu nedenden dolayı D'ye dolaşabiliyoruz. Ancak Mustafa Kemal'in edebiyata olan ilgisi İdadi'de başarısız olmasına neden olmuştur. Hayır, İdadi'den zaten başarıyla mezun olduktan sonra İstanbul Harp Okulu'nda eğitimine devam edecek. Bu nedenden dolayı cevabımız C şıkkı oluyor. Evet, var mı sorumuz? Evet. Şöyle ki zaten biz sorular uzaydan gelecek şekilde zaten zor olacak zaten demiyoruz ama genelde paragrafları iyi analiz etmediğiniz takdirde zaten soruları kaçırıyorsunuz. Tamam? Yani çünkü buna çok fazla rastlıyoruz. Ay hocam paragraf çok uzundu okumadık. Veyahut da işte bu verilen metin, verilen şıklar doğru ama paragrafta geçmediği için onu atlayıp direkt cevabı işaretliyorsunuz gibi sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz. O yüzden yani soru çözmemizdeki mantık zaten budur. Evet, sorular kolay zaten, zor demedik ki asla. Evet, gelelim. O yüzden dikkat etmek lazım, tamam mı? Evet. Evet, gelelim diğer bir sorumuza. Der ki yukarıda verilen durum ve maddeler değerlendirildiğinde aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bugün de ulaşılamaz yapmışız hocam, değil mi? <laughs> Evet, hep ulaşamıyoruz sorulara.
Evet. Ulaşılamaz. Genelde soru öbekleri böyle oluyor hocam.
Evet. Ama işte dediğim gibi sizin de kaçırdığınız nokta ulaşılamazları ulaşılabilir olarak okumak, ulaşılabilirleri ulaşılamaz olarak okumak, hangisi diye soranlara hangisi değildir diye okumak. Sizin de düştüğünüz hatalar zaten bunlar yani, başka bir şey değil. Evet. Birinci İnönü Zaferi'nden sonra yeni meclisin yetkilerinin belirlenmesi için bir anayasaya ihtiyaç duyuldu. Bu nedenle kısa ve öz şekilde Teşkilat-ı Esasiye olarak da bilinen 1921 Anayasası hazırlandı. Anayasaya göre egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Yasama ve yürütme yetkileri Büyük Millet Meclisi'ne aittir. Büyük Millet Meclisi'nin başkanı hükümetin de başkanıdır.
Dini hükümlerin yerine getirilmesi, yasaların konması, değiştirilmesi, anlaşma ve barış yapılması ve savaş kararı verilmesi Büyük Millet Meclisi'ne aittir. Alınan kararlar. Gençler, Teşkilat-ı Esasiye'nin bu özelliğine dikkat etmemiz gerekiyor. Kısa hazırlanmış olan bir anayasadır. Çok fazla ayrıntıya girilmemiştir çünkü olağanüstü yetkiler, olağanüstü durumda hazırlandığı için ve savaşı idare etmesi için hazırlandığından kaynaklı kısa olarak hazırlanmıştır. Bu ayrıntıyı unutmayın Teşkilat-ı Esasiye ile ilgili. Evet, bakalım şimdi hangisine ulaşamıyoruz. Der ki askeri zaferler siyasi gelişmelere ortam hazırlamıştır. Söyleyebiliyor muyuz? Elbette ki, değil mi? Birinci İnönü Zaferi ve ardından bir anayasa hazırlanması. Bu nedenden dolayı A şıkkına ulaşabiliyoruz. Gelelim B şıkkına. Meclis olağanüstü yetkilere sahiptir. Ulaşabiliyor muyuz? B diyenler acele etmeyin. Acele etmeyin. Olağanüstü yetkilere sahiptir. Nereden çıkartacağız? Yasama ve yürütme yetkileri Büyük Millet Meclisi'ne aittir. Yasama ve yürütmenin tek bir merkeze toplanması neydi? Biz bunu hangi kavram olarak görmüştük? Hatırlayan var mı? Evet. Yasama ve yürütmenin tek bir merkeze toplanması. Hemen cevaba, hepinizin verdiği cevap yanlış. Bir sakin. Şu an benim soruma cevap verin. Güçler ayrılığı değil, aferin, güçler birliği değil mi? Ve hatırlayın ilk derslerimizde dedik ki biz güçler birliği ilkesi normal şartlar altında demokrasiye aykırıdır. Çünkü bütün yetkinin tek bir merkeze toplanması kontrol mekanizmasını ortadan kaldırır. Tamam. Bu nedenden dolayı güçler birliği ilkesi demokrasiye aykırıdır. Ancak savaş ortamında hızlı karar alınması gerekiyor. Bu sebepten dolayı da güçler birliği ilkesi kabul ediliyor. Yani olağanüstü yetkiler var burada. Tamam. Bu nedenden dolayı biz B şıkkına dolaşabiliyoruz. Gelelim D şıkkına. Meclis hükümeti sistemi benimsenmiştir. Hemen bakalım. Ne diyor? Büyük Millet Meclisi'nin başkanı hükümetin de başkanıdır. Bu bize direkt neyi verecek? Meclis hükümeti sistemini verecek ve Büyük Millet Meclisi Cumhuriyet'in ilanına kadar bu sistemi kullanacak. Tamam. Bu nedenden dolayı D şıkkına dolaşıyoruz. Gelelim C şıkkına. Meclis laik bir yapıya sahiptir. Laik yapı neydi? Din ve devlet işlerinin birbirinden ayrıldığı sistemlerdi değil mi? Ama bizim buradaki maddemizde diyor ki dini hükümlerin yerine getirilmesi de Büyük Millet Meclisi'ne aittir. O zaman meclis laik midir? Anayasa laik midir? Değildir. Tamam. Bu nedenden dolayı cevabımız C şıkkı oluyor. Evet. Var mı anlamayan?
Evet, soruyu anlamayan var mı? Ben zaten size dedim hemen soruyu atlamayın, beni bir dinleyin diye hemen herkes D dedi diye sorunun cevabı D olacak diye bir kaydı yok. Evet. Var mı soruyu anlamayan? Soruya döner misiniz lütfen?
Hocam.
Tamam yani inşallah. Tamam. İşte zaten sıkıntı buradan kaynaklanıyor. Nereden nereye çıkartacağınızı bilmediğiniz için ki yani bu sene bu şekilde çok daha fazla sizi yoracaklar sorularda, yani bu bir gerçek. Tamam. Ama dikkatli bir şekilde soruyu analiz ederseniz problem yaşamazsınız, merak etmeyin. Evet. Kaç dakikamız var? Tamam, bir soru daha çözeriz bizi. <coughs> Yine uzunca bir soru. Hadi bakalım başlıyoruz. İşgaller üzerine halk Anadolu'da tepki göstermeye başladı. İstanbul hükümeti bu tepkileri bastırmak için 9. Ordu müfettişi olarak Mustafa Kemal'i Samsun'a gönderdi. Mustafa Kemal ise milli direnişe başlamak için eline geçen bu fırsatı değerlendirdi. Halkın işgallere gösterdiği tepkinin haklı olduğunu söyleyen bir rapor hazırladı ve Havza'ya geçti. Burada sivil ve askeri makamlara yolladığı genelgede, yani Havza genelgesinden bahsediyoruz burada, işgallere karşı yurdun her yerinde gösteri mitingleri yapılmasını, ancak bu gösteriler esnasında Hristiyan halka zarar verilmemesini istedi. Havza genelgesi. Tamam, ne diyor Havza genelgesi? Yurdun her yerinde işgallere karşı protesto mitingleri düzenlenmelidir. Ancak bu gösteriler esnasında azınlıklara hiçbir şekilde zarar verilmemelidir. Yukarıda verilen duruma göre diyor yargılardan hangilerine bu sefer ulaşılabilir sormuşuz. Sormuşuz bir tane hocam ulaşılabilir. Evet. Bakalım. Halk işgallere tepkisiz kalmamıştır. Söyleyebiliyor muyuz? Tabii ki ne diyor? Tepki göstermeye başladı diyor, değil mi? O zaman buna ulaşabiliyoruz. Tamam. Mustafa Kemal bölgesel direnişe dikkat çekmiştir. Şimdi birincisi, şunu bilmek zorundasınız. Asla milli mücadelede Mustafa Kemal bölgesel direniş istemiyor. Milli mücadele bölgesel olarak başlayacak. Halk tarafından başlatıldığı için bölgesel olarak başlatılacak. Ancak aslında ona milli mücadele dememiz yanlış oluyor. Yani işgallere tepkiler, öyle söyleyeyim. Öyle daha doğru olacak. İşgallere olan tepkiler bölgesel olarak başlayacak. Halk tarafından başlatıldığı için. Ancak Mustafa Kemal her zaman ulusal mücadeleden bahsedecek. Tamam. Bu nedenden dolayı asla bölgesel Mustafa Kemal ile ilgili bölgesel direniş söz konusu değil. Bu nedenden dolayı ikinci maddeye ulaşamıyoruz. Tamam. Sonra gelelim diğer sorumuza. İşte diğer maddemize. İtilaf devletlerinin Mondros'un 7. maddesinin uygulamasına engel olmak istemiştir. Neydi 7. madde? İtilaf devletleri İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit eden bir durum söz konusu olursa orayı işgal hakkına sahiptir. Değil mi? Maddemiz buydu, 7. maddemiz. Burada da diyor ki Hristiyan halka asla zarar verilmeyecek. İşte bunu söylemesindeki amaç bu. Yani itilaf devletlerinin eline biz malzeme vermeyelim. İtilaf devletleri kendilerini haklı çıkartmasınlar. Bu nedenden dolayı bu maddeye de ulaşabiliyoruz. Tamam. Sonra İstanbul hükümeti işgallere tepkisiz kalmıştır. Söyleyebilir miyiz? Elbette ki söyleriz. Niye? Çünkü halkın zaten tepki göstermesine engel oluyor. Yani bu tepkileri bastırmaya çalışıyor. Bu da işgallere karşı herhangi bir tepkisinin olmadığının göstergesidir gençler. Bu nedenden dolayı cevabımız 1, 3 ve 4. Yani C şıkkı. Evet. Var mı anlamadığınız? Evet. Var mı soruyu anlamayan? Kese para, keşke telefon kılıfını alıp şuraya koysaydık. Değil mi? 53 kese para diye. Güzel olurdu. Evet. Sanırım yok soruyu anlamayan gençler. Evet. Bugünlük o zaman bize ayrılan sürenin tekrar sonuna geldik diyelim. Tekrar görüşmek üzere diyoruz. Sorularınızı çözmeye devam ediyorsunuz. Kendinize iyi bakın.